An giriş yapabildiniz mi Sever'deki şifreyle?
Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 8 Ağustos 2017, ben Soner Kaya. Evet, önemli bir haftanın başını geride bıraktık ve bildiğiniz üzere Fed üyelerinin konuşmalarını takip ettik.
Ha, internette sıkıntınız var. O zaman şöyle yapalım istiyorsanız, hani siz telefondan mı gerçekleştiriyorsunuz?
Bunun yanında Fitch global büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etti değerli yatırımcılar.
Tamam. Şöyle yapın. O zaman Sever'de şifreyi yazdınız mı siz?
Özellikle Çin'deki toparlanmayı iyi yönde işaret olarak gören Fitch büyüme rakamlarını da ona göre revize etti.
Tamam. Girişe basın.
Özellikle 2017 için 2.9'dan 3'e, 2018 büyüme tahmininde 3.1'den 3.2'ye çıkarttı raporunda Fitch.
Gözüküyorsunuz yukarıda.
Fed'den 2017 sonuna kadar da bir faiz arttırımı beklemediğini de raporuna ekledi.
Siz çıkış mı görüyorsunuz yoksa isminizi mi görüyorsunuz?
Veri akışına baktığımızda sakin geçecek haftada Fed üyelerinin yaptığı açıklamalarla birlikte hareket arıyoruz.
Tamam, ha, çıkış yaptınız. Kullanıcı adınıza e-mailinizi yazıyorsunuz değil mi?
Piyasalar olarak kuşkusuz piyasalarda yaklaşan Eylül toplantısına dair mesajlar bekleniyor ve geçtiğimiz gün Fed üyelerinden Kashkari ve Bullard'ın açıklamaları gündemin ilk sıralarındaydı ve iki üyenin teması faiz üzerineydi değerli yatırımcılar.
Tamam, süper. Şifreyi vereyim istiyorsanız tekrar. Aldınız, tamam. Şuradan dikkat edin sadece lütfen onu. Tamam, ben çıkış yaptım efendim.
St.
Belki o yüzden girmiş olabilirsiniz.
Louis Fed Başkanı James Bullard yaptığı açıklamalarda Fed'in faiz oranını mevcut seviyesinde bırakılmasının yerinde olduğunu ifade etti.
Tamam, tekrar girin lütfen şifrenizi.
Amerika'daki işsizlik oranının %4.3 ile son 16 yılın en düşük seviyesine gerilemesinin enflasyonu yükseltmek için yeterli olacağını düşünmediğini belirtti Bullard. Ancak burada son 16 yılın en düşük işsizlik oranı gerçekten önemli.
Giriyor olmanız lazım Sever'deki şifreyle. Tamam, girdiniz, tamam. Herhalde ben zannettim.
Şunu da lütfen düşününüz.
Ben çıkış sağladım. Şimdi yatırım var sol tarafta, ona basın.
Bu oranın içinde şunu da düşününüz diyorum. Çok göçmen aldı 16 yıl içerisinde Amerika ve nüfus artışı da önemli bir oranda geldi.
Tamam, yatırıma bastığınız zaman bir daha yatırım var. Tamam, ona da bastıktan sonra bir ekran çıkacak değil mi karşınıza?
Buna rağmen 16 yılın en iyi işsizlik oranı hafife alınmamalı diye düşünüyorum.
İsminiz, soy isminiz falan. Tamam. Orada aşağıda tutar var. Oraya 250 yazın.
Evet, Bullard işsizlik oranının daha da gerilmesinin dahi fiyatları yukarı çekemeyeceğini düşündüğünü aktardı.
Aşağıda ülkeni kredi kartı olarak seçin. Devam olması lazım aşağıda.
Ve diğer yandan Minneapolis Fed Başkanı Kashkari ise ülkedeki ücretler yükselene kadar faiz artırılmasını desteklemeyeceğini dile getirdi.
Ona bastıktan sonra yine sayfaya geç diye bir yazı çıkması lazım karşınıza.
Amerika Başkanı Trump'ın göçmenliği sınırlamaya yönelik politikalarının da ülke ekonomisine zarar verebileceğini de sözlerine ekledi Kashkari.
Yeşil, ona basın efendim. Tamam, şu an kredi kartı bilgisi açıldı değil mi karşınıza kredi kartı ekranı?
Evet, dediğimiz gibi Trump'ın politikalarını sevenler var, sevmeyenler var ama tabii ki sonuçları hep beraber izleyeceğiz.
Tamam, orayı doldurun şimdi lütfen. Zaten 3 TL gerçekleştireceksiniz. Telefonda şifre geliyor değil mi banka tarafından?
Mühim olan bizim için piyasaya yansımaları.
Tamam, sorun yok o zaman.
Euro dolara baktığımızda geçtiğimiz hafta kayıplarını toparlamaya çalışıyor. Euro dolar hatırlıyorsanız Cuma günü Amerika'dan gelen istihdam raporu kurdaki yukarı yönlü eğilimi bozmuştu.
Eğer takılırsanız bana sorun lütfen.
Ve bunu da zaten öncesinde size hatırlatmıştım. Böyle bir ihtimalden bahsetmiştim ve güzel de işlemler yapmıştık. İşlemleri de siz değerli yatırımcılarımla paylaştım.
Alo Ali Bey.
Ancak istihdam raporunun etkisi tabii ki fazla sürmedi.
Merhaba abi, ben nasılsınız?
Biz orada yaptığımız işlemlerle aldığımız para kenarda kar kaldı ama devamını getiremedi.
Ben de iyiyim, teşekkürler Ali Bey. Ali Bey, bakıyorum da işlemlerinize siz ufak ufak lotlarla çalışıyorsunuz.
Trump'ın sözlerine yatırımcıların pek de itibar etmediğini
Evet. Zaten
Denemelik mi yoksa
görüyoruz.
250 yazdınız
Yatırımcılar
böyle mi
mı solda
Trump'a
çalışacaksınız?
aşağıda 250 yazıyordur tekrardan.
şüpheyle bakıyor. Bunda da tabii ki Trump'ı yanlış tanıtan
Anladım,
Yazdıktan sonra
basının da
anladım.
OK'ye basarsanız eğer
çok büyük etkisi var.
Çünkü hani bunlardan herhangi bir kazanç beklemeyin yani.
Yani şu anda Trump hem kendi seçmenlerine kendini ispat etmeye çalışırken diğer yandan da karşısına dikilmiş ve onun tökezlemesini bekleyen, hatta itmeye çalışan tökezlemesi için itmeye
Bunlardan kazanacağınız 1 dolar 2 dolar olur o yüzden. Okey. Ufak ufak arttırabilirsiniz. Mesela 0.1
Çıkın 0.03'e mesela yavaş yavaş.
çalışan bir toplulukla savaş halinde ve çalışmasını da devam ettirmek zorunda. Amerikan başkanı olması kolay bir pozisyon değil biliyorsunuz.
O olabilir, o olabilir, o olabilir ya da şu var.
Ancak bunun da altından kalkabileceğini düşünüyorum.
Şu an yanınızda bilgisayar var mı?
Trump'ın somut bir hamlede bulunmadan kendisine olan güveni
Tamam, girdim şifreyi. Ne çıktı karşımıza?
Peki.
toparlaması zor görünüyor.
Eğer dışarıdaysanız FXORA'dan web sayfasına giriyorsunuz.
Dolardaki zayıf görünüm ise kur tarafını yukarı itiyor ve geçtiğimiz gün
Tamam, Facebook dedi. Ben de
Girdikten sonra
bazı Fed üyelerinden
pasaport atıyorum bakayım şurada.
araçların altında sinyaller var.
gelen açıklamalar vardı.
Şimdi.
Biraz önce söylediğim gibi bunlar Bullard ve Kashkari'nin açıklamalarında enflasyon ve faiz konularında olumsuz görüş bildirdiler diyebiliriz.
Sinyallere bakıp oradan alış veya satış sinyallerini görebilirsiniz. Giriş yapacaksınız tabii ki. Yukarıda. Giriş yaptıktan sonra araçların altında
Dolar adına olumsuz. Teknik olarak fiyatlamalar
Tamam, şu anda geçti hesabımıza.
sinyalleri göreceksiniz.
Ben gördüm efendim.
1.18 bölgesinin üzerine çıktı bu açıklamalarla birlikte.
Hayırlı uğurlu olsun 250 dolar hesabınızda. Tamam.
Evet, orada giriş seviyesini,
1.18.60, 1.18.80 dirençleri önemli değerli
Şimdi şöyle yapıyoruz.
nereye lot koyacağınızı, nereye stop
yatırımcılar ve
Hesabımız geçti.
koyacağınızı göreceksiniz.
Şöyle yapacağım sizinle beraber. Ben hesabınızı aktif hale getireceğim.
1.19 hedefini de görebileceğiz eğer bu ivme takip edilirse.
Sadece bana iki tane belge göndermeniz lazım mail olarak.
Geri
Bir,
Her sabah da yapabilirsiniz, müsait
çekilmelerde en önemli destek
söyleyeyim hemen. Herhangi
olduğunuz zaman da yapabilirsiniz.
1.17.60 Euro
bir faturanız var mı efendim?
Gün içerisinde de yapabilirsiniz.
dolarda.
Her zaman
Evet,
Telefon olur, su olur,
yapabilirsiniz.
tabii ki
elektrik
Sürekli yeni
dolarda da
olur, herhangi bir faturanız
yeni
Jackson Euro dolar paritesine yatırım yapanlara da Jackson Hole endişesi var biliyorsunuz.
kayıtlı. Tamam. Herhangi bir faturanızı gönderin son 6 aya ait olan. Bir de herhangi bir kimliğiniz, ehliyet olur, nüfus olur, pasaport olur.
Draghi Jackson Hole'a 3 sene önce en son katılmıştı ve yine katılmaktan bahsediyor.
Var değil mi herhangi bir kimliğiniz? Tamam. Şimdi ben size boş bir e-mail atıyorum şu anda.
Rüzgarı tersine çevirebilir Draghi.
Buradaki
İki aralım giriyorsunuz.
Dolar Türk lirasında ise tabii ki yatay seyir devam ediyor diyebiliriz.
gizemgöcek@hotmail.com'a. Benim kişisel bilgilerimi yönlendirelim.
Aslında pek yatay değil ama
Bana ulaşacağınız telefon numarasını.
İki aralım da girebilirsiniz emir girerken.
beklendiği kadar dikey değil. O nedenle yatay diyeceğiz.
E-mailiniz açık mı önünüzde efendim?
Doların hali hazırda güç kaybı yaşamasına karşılık
Evet, ya da emri girdikten sonra da yapabilirsiniz.
Lütfen bir açayım.
yurt içindeki sorunlar, özellikle Almanya ile olan gergin süreç tabii ki dengelemeyi sağladı ve geçtiğimiz gün Almanya Dışişleri Bakanı Gabriel Türkiye'ye çağrıda bulundu.
Emri sil veya değiştir. Evet. Takıldığınız bir şey olursa mutlaka ve mutlaka bana başvurun
Gabriel Türkiye'ye el uzatabileceklerini ancak Türkiye'nin hükümetinin
Ben şu anda boş bir
Ali Bey.
tavrını değiştirmesi gerektiğini
e-mail attım size
Tamam.
söyledi.
bağlandı.
Oldu. Benim aramamı beklemeyin sakın ha.
Bu konuya alakalı Türkiye tarafından bir yanıt gelmedi
Efendim?
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
şimdilik.
Tabii faturayı da gönderin.
Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Fed üyelerinin açıklamaları takip edildi.
Kimliği de şey yapma şansınız var mı? Hani telefonunuzdan resmini çekip atabilir misiniz e-mail olarak?
Ve St. Louis Fed Başkanı Bullard mevcut faiz oranında değişiklik olmayacağını düşündüğünü söyledi.
Süper, süper. En güzeli o zaten. Benim arkadaşa e-mail edebilirsiniz ya da pasaport hangisi kolaysa.
Aynısını Kashkari de söylemişti.
Sorun yok. Şu anda mailim geldi mi size?
Üst üste söylüyorum çünkü önemli bunlar değerli yatırımcılar, akılda kalıcı olması için her defasında, her paritede aynı şeyleri tekrar ediyorum.
Tamam, sorun yok. Nasıl kandırdıksam? Bravo.
Teknik olarak baktığımızda 3.53-3.51 aralığını sıkışmış bir kur var ve 3.53 hattının üzerinde kalıcılık sağlanması lazım ki bir çıkış trendi başlasın ve çıkış trendiyle birlikte göreceğimiz rakamlar 3.54.30, 3.55 dirençleri olacak.
Başka yere Hemen bakıyorum zaten.
Geri çekilmelerde ise 3.52.25 ve 3.51 önemli destekler olacak değerli yatırımcılar.
Yok, vermem.
Evet, sterline baktığımızda küresel anlamda doların güç kaybediyor olmasına karşılık sterlinde bozulmanın devam ettiğini görüyoruz.
Ben hemen mail Elbise mi düşmüş? Peki tamam, sorun yok. O e-maili geri bana atabilir misiniz rica etsem bana?
Geçtiğimiz gün, daha doğrusu dün bir haber çıktı ve bunun asparagas olduğu sonradan ortaya çıktı.
Tamam, hem kimliğinizi bir de şeyi atarsanız ben de hesabınızı aktif hale getireyim.
Ancak şöyleydi haber değerli yatırımcılar. Biliyorsunuz Avrupa Topluluğu İngiltere'den Brexit süreciyle alakalı 40 milyar euroluk bir tazminat istedi, ayrılıyorlar diye.
Tamam. Efendim? Tabii tabii. Zaten siz gerçekleştirin. Tamam, sorun yok.
Dün bugüne kadar hep hayır denmişti. Dün bu paranın ödenmesinin kararının çıktığıyla ilgili bir haber yayıldı aniden piyasalarda. Ve Theresa May de
Şimdi bu internet numarası biz hani çıkış yapabiliriz sadece.
ada basınının gündemini sarsan bu haberle ilgili hemen bir açıklama yaptı ve İngiltere hükümetinin Brexit sürecinin gerçekleşmesiyle birlikte 40 milyar euro ödeyeceğine dair haber üzerine yanıt verdi.
Siz geri dönüş sağlayamazsınız bu numaraya. Sadece bizim çıkışımız abi. Siz giriş yaptınız, bitti. Arama numaranız.
Haberin doğru olmadığını belirtti sözcüsü kanalıyla.
Tamam, hemen numara ben de getireyim.
Diğer taraftan İngiliz halkının May hükümetinin Haziran seçimlerinde başarısız olmasından ötürü Brexit müzakerelerine karşı güvenlerinin sarsıldığını gördük. Yapılan anketlere göre halkın ortalama %61'e yakın bir kesimi May'in mevcut tavrını beğenmemekte ve Amerika bölgesinde ise Trump'ın yardımcısı Pence 2020 seçimlerine aday olacağına dair çıkan haberlere açıklık getirdi ve Pence böyle bir durumun kesinlikle söz konusu olmadığını, ortaya atılan bu spekülasyonun Trump yönetimini sekteye uğratma yönünde olduğunu ifade etti. Teknik olarak satıcılı seyrin devam etmesi halinde 1.30 ve 1.29.80 desteklerini takip ediyor olacağız. Toparlanmalarda ise 1.30.60 ve 1.31 aralığı önemli bir direnç noktası olarak önümüzde duracak. Evet, sarı belaya baktığımızda kararsız seyir hakim oluyor ve devam ediyor bu kararsız seyir. Fiyatlamalar 1270 bölgesinin altında gerçekleşiyor. 1270 önemli direnç oluşturdu değerli yatırımcılar ve bunu bir türlü kıramıyor. Kıramadığı için de buraya gelen bir rakam bizim için satış fırsatı yaratıyor. Evet, endeks 93 dolaylarının üzerinde, hemen üzerinde ve 95'in üzerinde çıkmadığı sürece altını baskı altına alma ihtimali yok. Ama altının da endeks istemediği sürece bunu kırmaya mecali yok. Neden? Çünkü fiziki olarak altın alımları her geçen ay düşüyor değerli yatırımcılar. Evet, Eylül ayı FED toplantısına yapılabilecek herhangi bir vurgu bekleniyor konuşmalarda. St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın açıklamaları vardı dedik ve bu açıklamalarda altını vuracak cinsten gelmedi. Yani faiz artışını çağrıştırmadı. Teknik olarak satıcılar hareketin devam etmesi halinde 1253-1250 desteklerini takip edeceğiz. Olası toparlamalarda 1265 ve 1270 dirençleri gündemde olacak. Brent petrolde ise haftanın başlangıcından Abu Dhabi'de üretici ülkeler üretim kotasına uyum düzeyini tartışıyorlar. Üretim kotasına uyum anlaşmasının gerçekleştirildiği tarihlere nazaran düşüş var. Son dönemlere baktığımızda stok verileri de piyasadaki arz endişelerinin silinmesine yardımcı oldu. Teknik açıdan düşüş kanalının dışına çıkan fiyatlama şimdilik bu bandın üzerinde hareketine devam ediyor. 51.50-51 bölgesi tepki alımlarının geldiği bölgeler, yani bu seviyeleri alıcılar seviyor ve buradan girişler geliyor. Yukarıda ise 52.50 ve 53 de satıcıların sevdiği yerler, çünkü burası kırılma noktası ama kırılamıyor bir türlü ve buradan Dirençten dönüşler gerçekleşiyor. Anlayacağınız iki araya bir dereye sıkışmış bir fiyat ve bunu iyi kullanan Forex simsarları güzel paralar kazanıyorlar değerli yatırımcılar.
Efendim? Şeyden dolayı mı hani yatırım rakamları değişti, işte ne bileyim kaldıraç oranları değişti, bu yüzden mi?
İki durak arası dediğimiz sistemi burada da uyguluyorlar. Tıpkı dolar Türk lirasında uygulandığı gibi al satlara emirler girip buradan gireceğiniz emirlerin gerçekleşmesiyle otomatik karlar elde etme imkanı da bulabilirsiniz değerli yatırımcılar.
Yani size mesela burada olarak olarak sinyal göndersek telefonumuza mesajla yine de gider mi? Burada bir bonus sistemimiz de var aynı zamanda.
Evet, dediğimiz gibi çok çok önemli FED üyelerinin konuşmalarıyla yürüyen bir piyasa var.
Daha önce ne kadarlık yatırım yapmıştınız? Peki.
Ve bu piyasanın da neticesinde önemli hareketleri yakalayıp para kazanma imkanları elde edeceğiz. Evet, Türkiye'den gelen haberlere baktığımızda mevduat ve kredi faizleri Merkez Bankası faizlerine yakınsanacak diye bir haber çıktı ve artıştan bahsediliyor. Leblebici ise mevduat faizlerimizdeki dönem %13'e yaklaşabilir diye açıklama yaptı. Gerçekten yüksek faizler bunlar ve gelişen piyasaların performansı gelişmiş piyasaları geride bıraktı değerli yatırımcılar. Bu da yeni dünya diyebileceğimiz bir ekonomik düzene gidildiğini gösteriyor diyebiliriz değerli yatırımcılar. Evet, dediğim gibi çok önemli veriler, çok önemli haberler olmasa bile FED üyelerinin konuşmaları ve o konuşmaların yansımaları bizlere önemli fırsatlar sunuyor. Lütfen bizimle kalın ve özellikle işlemlerle alakalı bir sorunuz veya sorunuz varsa 0216 919 36 0216 919 36 numaradan bizlere ulaşın. Bu arada da size yine bir güzel haber vereyim. Nakit lot iadesinde şirketimiz Temmuz ayında tüm zamanların rekorunu kırdı değerli yatırımcılar. Sizleri de bu pastadan pay almaya davet ediyoruz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler efendim.